İmrozlu Madam Despina. Madam Despina meyhaneci hanımların idolü olduğu gibi içkili dünyamızın da unutulmaz bir efsanesidir. Bugün İstanbul'un gerçek anlamda birkaç eski meyhanesinden biri olan Despina'nın mekanı, eskilerin Tatavla olarak adlandırdığı Kurtuluş'ta bulunuyordu. Madam'ın salaş ve bohem mekanı kültür hayatımıza damgasını vurduğu gibi ünü yurt dışına kadar yayılmış, adını şarkılar yapılmış, yıllarca akşamcı rakı tiryakilerinin sohbetine konu olmuştu. Nice meyhanede onun şerefine ne kadehler kaldırılmıştır büyük bir hazla. Bugün de yolun yarısını aşmış olanların birçoğu kadehini onun anısına kaldırır. Otantik tarzda düzenlenmiş, geleneksel tarzda hizmetini sürdürmüş olan Despina'nın mütevazı mekanında kurulan sofralarda rakı adabının tüm kurallarına özen gösterilirdi. Burada rakı sofralarının gelenek ve görenekleri, jargonu ve ritüeli eksiksiz ve tam olarak uygulanırdı hep. Adeta bir maestro gibi yönetirdi Despina işletmesini, yüzünden gülümsemesini hiç eksik etmeden. bin dokuz yüz on dokuz doğumlu Madame Despina aslen İmrozluydu. Bugün Çanakkale'ye bağlı Gökçeada'nın eski adıdır İmroz. Çocukluğunu ve ilk genç kızlık dönemini orada geçirdi. on beş on altı yaşlarında adadan İstanbul'a göç etti. Mübadele yıllarında daha on sekiz yaşındayken doğduğu topraklar ile ailesinden ayrılma seçeneği arasında sıkışıp kaldı. Ya Ege'nin karşı sahiline gidecekti ya da suyunu içip havasını soluduğu topraklarda kalacaktı. Onun için çok sıkıntılı günlerdi. Zor bir seçim yapması gerekiyordu. Tercihini İstanbul'dan yana kullandı. Ayrılamadı bu güzel kentten. Belki de bir aşk sebebiyle böylesine daha uygun bulmuştu, kim bilir.